Spor salonlarında bilinçsizce kullanılan protein tozları ya da yağ yakıcı iddia edilen bir takım ürünlerden kesinlikle uzak durulmalı. Özellikle protein tozları çok fazla kullanılabiliyor ancak vücutta proteinlerimizin bir deposu yok. O nedenle fazla tükettiğiniz her protein, bunu yiyeceklerle de alsanız, bir bitkisel tozlardan da alsanız hepsi vücudumuzda mutlaka ki yağ olarak depolanıyor. O nedenle e, aksine kaslarımızı geliştirmekten ziyade vücudumuzdaki yağ birikimini arttırıyor bu tarz ürünlerin fazla miktarda kullanılması. Eğer ki yeterli ve dengeli besleniyorsanız, sabah kahvaltınızda yumurtanız, sütünüz, öğle akşam yemeklerinizde et, tavuk, balık ve yoğurt ya da sütü yeterli miktarda tüketiyorsanız bu tarz ürünleri almaya gerek yok. Çünkü fazla miktarda protein alımı böbreklerden kalsiyum atılımını arttırır ve kalsiyum taşlarının oluşmasına neden olur. Bunun yanında özellikle böbrek ve karaciğerlerde aşırı miktarda bir yük oluşturmakta ve yağlanmaya neden olduğu için en olumsuz etkisini gösteriyor. Bu nedenle kesinlikle